Merhaba değerli izleyenlerimiz, Didim Heraklia Gayrimenkul olarak sizlere fırsatlar sunmaya devam ediyoruz. Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz. Didim Çamlık Mahallesi'nden özetle geçecek olursak elit, sakin, nezih insanların yaşadığı, plajlara, koylara çok yakın ve aradığınız portföyleri kolaylıkla bulamayacağınız semtlerden bir tanesindeyiz. Hemen yakınımızda pazar, sağlık ocağı, marketler var. Burası çok değerli bir bölge. Siz de burada dubleks daire fiyatına, yani beş milyona villa sahibi olabilirsiniz. İki tane villamız var. İki villanın sahipleri de farklı. İkisinin de istediği fiyat beş milyon, dört milyon dokuz yüz elli bin T L'den de yardımcı olacağız değerli izleyenler. Burası bizim iki villanın ortak havuzu. Burada iki tane yan yana villamız var. Teker teker satılık. İkisinin sahibi farklı. dört milyon dokuz yüz elli bin T L'den de pazarlığımız mevcut. üç artı bir çok geniş teraslı, Altınkum plajına, koylara çok yakın ve görmüş olduğunuz çiçeklerin içinde bu villaya sahip olabilirsiniz. Sizler de Çamlık Mahallesi'nde villalar bölgesindeyiz. Buradan plajlara ve koylara çok yakınız. Hemen villamıza doğru geçiş yaptığımızda balkonun altında kiler olarak kullanabileceğiniz burada alanlarımız mevcut ve arkaya doğru uzanan bir veranda alanımız var. Görmüş olduğunuz gibi buradan hem buradaki müstakil girişimizden, barbekülü balkonumuzdan salonumuza geçiş yapabiliriz. Hem de buradan dış kapımızdan da geçiş yapabiliriz. Önce balkonumuzdan başlayalım. Sonra salonumuza doğru geçiş yapabiliriz. Dört basamaklı merdivenlerden çıktık. Buradaki barbekü alanımızdan hemen yanımızda kaldı değerli izleyenler. Altta da yine barbekü alanının eşyalarını koyabileceğiniz depo gibi kullanabileceğiniz bir alan. Ve burada da havuz başında oturup yemeğinizi, çayınızı, kahvenizi içebileceğiniz de alanlarımız mevcut. Tüm kapılarımızda, pencerelerimizde demir korkuluklar takılı. Yine siz buraya hiç sıfır masrafsız gelip oturabilirsiniz. Terasımız çok geniş. Teras çıkana kadar siz de bu videoyu takip edin. Dört basamaklı merdivenlerimizden çıktıktan sonra yine demir korkuluklu kapıyla bizi karşıladı. Girdiğimizde ufak bir hol alanımız var. Hemen sağımızda lavabo V C'miz mevcut. Ve burada da salon, mutfağımız var değerli izleyenler. Yine bu görmüş olduğunuz eşyalar içerisinde kalacaktır. Regal marka büyük bir klimamız var. Oturma grupları, buzdolabı, fırın, ocak, kettle'ına kadar her şeyi mevcut. Yine burada e, mutfağımızdan da pencerelerle çıkışlarımız mevcut değerli izleyenler. Yine çok hoş bir Çamlık Mahallesi'ndeki arsa metrekarelerinde oturan oturumlar biraz küçük oluyor. Fakat bu villa yine kendine göre bir tık daha geniş olmuş.
Hemen giriş altındaki lavabomuzu da sizlere böyle göstermiş olalım. Salon ve mutfaktan bağımsız. Yine merdivenlerden çıkarken aralara pencereler atılmış. Hem ışık hem hava alması için. Yer mermerlerimiz gayet temiz. Duvar boyalarımız gayet temiz. Kesinlikle hiçbir şekilde e, masrafımız yok. Ve görmüş olduğunuz gibi çıktığımızda hol alanımız yine oldukça geniş ve tavan yüksekliğimiz oldukça yüksek. Burada ilk balkonlu odadan başlayacak olursak bir tane tek kişilik yatak, çift kişilik yatağımız da çok rahat bir şekilde sığıyor. Burada e, boydan boya uzun bir dolabımız var. Yine bu dolabın yanına bir dolap daha gelebilir. Kliması mevcut. Ve burada kullanabileceğiniz L şeklinde ön cepheye bakan bir balkonumuz var. Ve karşı villanın bahçesi de bize biraz manzara olmuş değerli izleyenlerimiz. Çok güzel, çok sakin, tercih edilen elit bir bölgedeyiz. Ve burada daire fiyatına size villa sunuyoruz. Burada da yine bir çocuk odamız var. Kliması mevcut, yatağı mevcut. Ve yine burada ilk başta kullanabileceğiniz ara katta W C, lavabo, banyomuz. Yine mermerlerimiz çok temiz, çok güzel değerli izleyenler. Girdiğimizde jacuzzi'li ve küvetli bir banyo. Görmüş olduğunuz gibi çok fonksiyonel, her şeyle mevcut. Yine boydan boya güzel bir havalandırması da kalmış. Yani çok rahat, hiç sıkılmadan bu banyoda vakit geçirebiliyorsunuz. Yine burada merdivene koyulan engel de çok güzel bir şekilde durmuş. Yine burada da bir adet havalandırmalı penceremiz var. Buzlu cam, dışarıdan içerisi gözükmüyor. Girdiğimizde en üst kat yatak odasındayız. Yine burada her odada klima olduğu gibi burada da klimamız var. Yatağımız atılmış ve buradan terasa çıkan bir alandayız. Terasımız çok güzel demiştik. Terasa çıkmadan bu kattaki W C lavaboyu da tanıttıktan sonra terasta yine videomuzu sonlandıracağız. Baktığınız zaman yine duşakabinli, havalandırması olan gayet güzel, hoş yer mermerleri, duvar mermerleri gayet temiz. Ve bu mermerleri şu an bulamazsınız değerli izleyenler. O zamanın mermerlerine göre çok güzel bir işçiliği ve çok güzel bir görüntüsü var. Şimdi çok geniş terasımıza çıkarken Anıl Antalya kardeşimizden çok teşekkür ediyoruz. Didim Herakliya Gayrimenkul olarak sizlere fırsatlar sunmaya devam ediyoruz. Ben Süleyman Samet Yıldırım. üç artı bir plaja ve koylara çok yakın, Çamlık Mahallesi'nde tutulan bölgede ve burada portföy çıkarmak gerçekten çok zor çünkü alan satmak istemiyor. Çünkü burada yerleşik bir hayat var ve yine alt kattaki olduğu gibi teras katında da barbekümüz mevcut. dört milyon dokuz yüz elli bin T L'den pazarlıklıdır. Siz de diğer portföy seçeneklerimiz için aşağıdaki iletişim numaralarından bizleri aramayı, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.